Vesaire. Vesaire. Gerisi hikaye.
Ömer Köroğlu'yla.
Özledim seni. Ayrılık yüreğimi karıncalandırıyor nicedir. Beynimi uyuşturuyor özlemin. Çok sık birlikte olmasak bile benimle olduğunu bilmenin bunca ay içimi nasıl ısıttığını yeni yeni anlıyorum. Yokluğun hatırlandıkça yüreğime saplanan bir sızı olmaktan çıkıp sürekli bir boşluğa dönüşüyor. Sabahlara seni okşayarak başlamaları, akşamları her işi bir kenara koyup seninle baş başa karşılamaları özlüyorum. Oynaşmalarımızı, hırlaşmalarımızı, yürüyüşlerimizi, kaçamak tatillerimizi, sevimli aşarılığını, çocuksu küskünlüğünü. Ah, nasıl da serttin başkalarına karşı beni savunurken ve ne yumuşak bir çift kısık gözle kendini ellerimin okşayışına bırakırken. Bilsen ne zor gitmen gerektiğini bile bile kal demek sana. Ne zor senin için ebedi mutluluğun beni unutmandan geçtiğini bilmek. Gitmeni asla istemediğim halde buna mecbur olduğumuzu görmek ve sana bunları söyleyemeden git artık demek. Beni ne kadar çabuk unutursan o kadar çabuk kavuşacaksın mutluluğa demek sana ne zor.
Sesimi, kokumu çekip alıvermek beyninden. Sesin, kokun hala beynimdeyken. Seni görmemek ve belki yıllar sonra karşılaştığımızda bana bir yabancı gibi bakmanı istemek senden. Yokluğunu beklemek ne zor. Bunları düşündükçe şu an uzakta bir yerlerde üşüdüğünü sezinleyerek panikliyorum. Bütün engelleri aşıp terk edilmiş caddeleri, kimsesiz sokakları, yalnız bulvarları arşınlayarak sana ulaşmak, sessizce başını okşamak, kulağına sevgi sözcükleri fısıldamak ve yavaşça üzerini örtmek geçiyor içimden. Paylaştığımız bir mazinin, yitirdiğimiz bir geleceğe dönüşmesinden hicran duyuyorum. Gizli gizli hüzünlendiğim akşamlardan birinde, terk etmişlere özgü bir terk edilme korkusunu da yüreğimin derinliklerinde duyarak, sana koşmak, yaptıklarım ve daha çok da yapamadıklarım için özür dilemek ve dön bir tanem demek istiyorum. Geri dön. Canın seni bekliyor.
Vesaire, vesaire.